Merhabalar, Osman Nursal. Ufak bir teknem aldım. Denizciliği yeni öğreniyorum. Onunla ilgili bazı faydalı şeyleri paylaşmak isteyeceğim sizinle. Bir pasarella ihtiyacımız var. Tekneyi çünkü kıştan kara yapıyoruz. Motoru korumak için uzun bir pasarella ihtiyacımız vardı. Yani piyasadakiler birazcık yüksek maliyet. Çok da içimize sinenler bazıları olmadı. Dolayısıyla Emre Cem, Sudan Sebepler YouTube kanalı. Eminim takip ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Onun yönlendirmesiyle değişik bir yola girdik. Kendimiz yapmayı deneyeceğiz. Şimdi isterseniz bu yapım aşamalarını sizinle paylaşalım. Belki faydası olur. Belki siz de yapmak istersiniz. Çünkü hem ekonomik olarak çok mantıklı olacak, hem de bence uzun ömürlü, güzel, sağlam bir şey olacağı benziyor. Emre'ye tekrar teşekkürler bu arada destekleri için. Hepimize denizciliği bir tık daha sevdirdiği için. Sudan Sebepler YouTube kanalının adı. Evet. Pasarellamız için uzun bir merdiven aldık. Yaklaşık 2.20 basamak uzunluğu. Toplam uçlarla beraber 2.30'u geçiyor. Uzun seçtik çünkü tekneyi birazcık açıkta tutmak istiyorum. Motorun arkası bayağı büyük. Onun iskeleye çarpmaması için. Bunun şu anda bu 9 basamaklı ama 7 basamaklı olan da var. Yani boyunu kısaltma şansınız var. Piyasadaki herhangi bir yapı marketten alabileceğiniz bir alüminyum merdiven bu. Bizimkinin markası bu. Dediğim gibi 9 basamaklı. Tabii bunu aldık. Mantık olarak şu kontraplak şöyle geliyor. Yürüme yolu şu şekilde olacak. Tabii bunun sabitlenmesi gerekecek. Birazdan onları da gösteririz. Delikleri nasıl açtığımızı. Tabii merdiven asla şeysiz olmaz. Pasarella asla tekerleksiz olmaz. Tekerlek montajını yapacağız arka kısmına. Gerekli malzemeler, en önemlisi 2.20'lik güzel bir 12 milimetrelik güzel bir MDF plak. Şöyle kalınlığını görmek mümkün. Şu şekilde. Bir de küçük bir parça. 31-30 kadar bu. Bu da arka taraftaki tekerleri taşıyacak altyapımız. Malzemelerimiz. Onun dışında ne lazım? İşte matkap, kuvvetli bir matkap. Birazdan akülü vidalama cihazı. Bir sürü somun. En az 18 tane olması lazım. Tabii fazla fazla almak lazım. Vidamız. Bu vidanın genişliği, yüksekliği şu şekilde oluyor. Şunu kurtaracak şekilde olacak ki alttan somunla bunu sabitleyebilelim. Zaten bir tanesini açtık. Şöyle göstermek gerekirse. Küçükten başladık. Baba bir şunu çevirir misin? Ayağına düşmesin. Şunu bir oturtsana. Şu arkadan geçişini gösterelim.
Evet, pasarellayı hallettik. Yalnız bu video çekme işleri inanın yapmaktan daha zormuş. Bir türlü beceremedim videoyu nerede bitirip nerede başlayacağımı. Ama sonuçta herhalde ilk videonun da günahı olmaz. Evet arkadaşlar, iç taraftan başlayalım göstermeye. Bir kere çok kolay oldu. Çok pratik bir işmiş. Yani ilk bir delerken doğru matkap boyunu seçtikten sonra yani bir saatimizi almadı babamla beraber. Bu arka tarafı, şunlar bağlantı mekanizmaları. Bunlar bizim tekerlerimiz. Bir tane tahta plaka yapmıştım. Onlara monte edecektim ama ona ihtiyaç duymadım ondan sonra. Bu da onu taşıyacaktır rahatlıkla. Şöyle bağlantıları hemen çeviriyoruz. Diğer tarafına bakıyoruz. Evet. Ta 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 tam. Pasarellamız burada. Aralara şeyim vardı. Kaydırmaz bantlarım vardı. Onları da koydum. Biraz atraksiyon yarattık üzerinde. Şimdi bu bitti arkadaşlar. Bizim burada görmüş olduğunuz gibi çok fazla su yok. Dolayısıyla tekne fazla sallanmayacağı için buna ne teknenin içerisinde bir pasarella yuvası açmayı ne de üzerine ona girecek bir erkek parça koymayı düşünüyorum. Ama bunu yapmak çok basit. Nasıl basit? Zaten o pasarellanın yuvaları görmüşsünüzdür. Satılıyor. Onlardan bir tane alıp şu güvertenin şu kısmına güzel bir şekilde arka tarafa dinlencenin oraya monte edip ondan sonra bir tane masa ayağı, hani gene yapı marketlerde olur ya, masa ayağı satarlar. Onlardan bir tane denk getirip bu iç tarafına monte edersek şuraya bir yere çok güzel bir şekilde sabit, sabite yakın, hiç oynama ihtimali olmayan daha sağlıklı bir şey yapmış oluruz. Ama dediğim gibi şu an için ihtiyaç yok. O yuva olmadığı için kaldırmak için, indirmek için bir ipe de ihtiyaç duymadım. Ama gene ip opsiyonumuz da var. Şuraya güzel bir delik açılırsa içten bir ip mekanizmasıyla hani bunu kaldırıp indirmek aynen şuradaki örneklerde olduğu gibi daha kolay olabilir. Yani bu videoyu niye yaptım? Arkadaşlar böyle birkaç bir şeyi ben yeni öğreniyorum. Çok da işime yarıyor. Sağ olsun arkadaşlarım destek oluyorlar, söylüyorlar. Eminim sizin de işinize yarayacaktır. Paylaşalım. Hani bilenler zaten biliyordur. Ama bilmeyenler için belki güzel bir fark yaratabilir. Bizim aslan parçası burada. Bunu da tanıtacağım tabii ki de. Bununla ilgili de video yapacağım. Ama şu anlık olayımız bu. Bugün pasarellaydı ana konumuz. Ha, gelelim bir de tabii işin duygusal kısmına. Yani bu kadar zahmet. Çok zahmet demeyelim de. Hani bu kadar uğraşa değdi mi? Niye biz bunu evde yaptık? Şu yüzden evde yaptık. Bunun ahşap kısmı ayrı fatura. O bütün vidalar, somunlar, tekerlekler ayrı fatura. Ben her şeyi Bauhaus'tan aldım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 368 TL bir masrafımız oldu.
Ahşap içinde yine mükemmel dizaynlı bir fatura şeysi. Evet, açıyoruz. Yaklaşık 75 TL'de bir ahşap parası oldu. Ahşabın maliyeti düşebilir, artabilir. O birazcık sizin seçiminizle alakalı. Bu işi görecektir. Ya şeyi göze almak lazım zaten. Yani sonuçta bunu bir sene kullansak, sadece ahşabını ondan sonra değiştirsek bile bence hem keyifli hem de iş görecek gibi gözüküyor. Bayağı sağlam. Ben şu aralar CrossFit'i bıraktığımdan beri herhalde 100 kiloyu geçtim şu anda. Ama beni güzel bir şekilde taşıyor. İnşallah <laughs> hiç problem çıkartmadan uzun yıllar dayanacak. Teşekkür ederim arkadaşlar. İlk videonun günahı olmaz. Herkese rast gelsin. Balıkta olan arkadaşlara, teknesi olan herkesin de yelkeni ne rüzgarı bol olsun, ne provası net olsun. Selamlar, saygılar. Bay bay.